Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde ünitenin sonunda daire dilimin alanını bir çalışalım. Şimdi daire dilimin alanı nedir arkadaşlar? Mesela ben şöyle şeklin çirkinliğine lütfen bakmayın. Mesela ben tam bir daire çizmek istediğimde, mesela ben bu içerisinin tamamının alanını bulmak istediğimde diyorum ki buranın alanı ne kadardır? Pi r karedir. Eğer şöyle ki ben bir daire çizip de yine yarıçapım r olmak şartıyla ben bu dairenin yarısının alanını bulmak istersem buranın da ne olmasını bekleriz? Pi r kare bölü 2 olmasını bekleriz. Yok eğer şey olursa merkez açısı 90 derece olan bir daire dilimi seçersem, mesela şöyle içini boyadığım yere baktığımda yine yarıçapım R olmak şartıyla buradaki boyalı alanda ne olur? Pi r kare bölü 4 olur. Neden? Çünkü 90 derece bütün 360'ın 4'te biri. Bir üst tarafta 180 derece bütün 360'ın yarısı. Burada da tamamı zaten pi r kare olmuş oldu. Yani bu konu bize diyor ki eğer mesela diyelim şöyle 60 derecelik bir merkez açının gördüğü içini boyadığım daire dilimini bulmak istersem bunu nasıl bulacağım? Bakın yarıçapım R. Yani buradaki taralı alanı şöyle buluyorum. Pi r kare çarpı 60 bölü 360. Çünkü burada şöyle bir ilişki var. Yani merkez açı 360 derecenin kaçta kaçı, bir dakika orayı şu aşağıya, kaçta kaçı oluyorsa taralı alan da tüm dairenin aynı oranı olmak zorundadır. Şimdi ne demek aynı alan olmak zorundadır? Mesela diyelim ki ben şöyle Bir kaç olsun? Şu aradaki 30 derece olsun. Ve bana şeyi sorsun. Şu içinde boyadığım alan ne kadardır diye sorsun. Şimdi 30 derece, yani 30 derece 360'ın kaçta kaçıysa taralı alanda pi r karenin aynı oranıdır. Pi r karenin. Yani ben bu pi r kareyi karşıya atarsam buradan şunu söyleyebilirim. Taralı alan eşittir 30 bölü 360 çarpı pi r kare diyebilirim. Şimdi bu yazdığım şey arkadaşlar bir harfli ifade halinde gösterirsem, mesela yarıçapım R olsun. Şu aradaki açım da X olsun. Mesela ve bana şu taralı, mesela şu içine boyadığım alanı sorsun. Bakın o boyadım azıcık dışa taşmış olabilir. Bana boyadığım alanı sorarsa şayet burada şunu söyleyebiliyoruz. Taralı alan şöyle bulunur. Şuradaki açı x olmak şartıyla pi r kare çarpı x bölü 360 ile bulunur. Şimdi bununla alakalı birkaç tane örnek yapayım. Evet, bir örneğimiz şu olsun. Mesela ben bir çember çizdim. Yarıçapım işte 6 santimetre olsun. Ve şurada da kaç derece olsun? 40 derece olsun. Ve bize şunu sorsun. Şu taralı alan ne kadardır? Yani bize taralı alanı bulalım desin. Pi'yi de 3 alalım. Şöyle bir dakika. Pi eşittir 3 olsun diyelim bu örneğimizde. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Taralı alanı şöyle buluyoruz. Pi r kare çarpı açı bölü 360. Açı nedir burada? Boyadığım yer 40 derece. Yani pi'yi yazdım 3 diye. Yarıçapım 6 idi. 6'nın karesi. Şöyle okunaklı olsun. Çarpı açım ne kadar? 40 bölü 360. Şimdi 3 çarpı 36 çarpı 40 bölü 360. Şu sıfırlar gitsin. 36'lar da gitsin. En son geriye 3 ile 4 kaldı. Bu da ne olur? 12 santimetre kare olmuş olur. Şimdi basit bir iki örnek daha yapalım. Mesela Şöyle olsun, bir çember çizdim. Yarıçapım 9 santimetre. Aradaki açım da 9 değil de yarıçapını 8 yapalım hadi. Şöyle 8 santimetre. Aradaki açı da 45 derece olsun. Ve bize şu boyalı bölgenin, taralı bölgenin alanını sorsun. Yani desin ki pi yerine de 3 alalım. Mesela pi eşittir 3 olsun. Ve bize desin ki taralı alan ne kadardır? Şimdi ben burada şöyle yapıyorum. Taralı alan şudur. Pi r kare çarpı 45 bölü 360. Pi'yi de 3 aldık. Bakın kendisi öyle diyordu. Pi 3 olsun diyordu. Yarıçapım da 8 çarpı 45 bölü 360. Şimdi burada arkadaşlar 45 ile 360'ı sadeleştirirsem 8, paydam 8 olur. Yukarıda 3 çarpı 8'in karesiydi. 8'lerin de birer tanesi sadeleşirse geriye 24 santimetre karelik bir alan kalmış olur. Son bir örnek daha yapalım. Mesela şöyle yarıçapım 12 santimetre. Şu aradaki açı x açısı ve bize desin ki şu boyalı taralı bölge, ya kenarda pi eşittir 3'ü bir yazalım zaten. Pi eşittir 3 olsun desin. Şimdi soruda <coughs> pardon, şunu sorsun. Eğer ki taralı alan mesela 36 santimetre kare ise x açısını bulalım. Şimdi arkadaşlar ben bolca soru çözüm videosu yapmak istiyorum inşallah. Şimdi taralı alanı nasıl buluyorduk ona bir bakalım. Pi r kare çarpı x bölü 360 eşittir 36. Taralı alan bu. Benim pi dediğim nedir arkadaşlar? 3. R dediğimde 12 r kare çarpı x bölü 360 eşittir neymiş? 36'ymış. Ne yapalım? Bir sadeleşme yapalım. 12'ye böldüm 1. 12'ye böldüm 30. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 10. Yani şöyle oldu. 12x bölü 10 eşittir 360 oldu. Ben paydadaki onu sağ tarafa çarpma olarak atıyorum.
Soldaki 12'yi de sağ tarafa bölme olarak atıyorum. 12 ile 36 sadeleşti 3. Buradan da x kaç geldi arkadaşlar? 30 derece. Yani x eşittir 30 derece oldu diyebiliriz. Evet. Sabrınız için teşekkür ederim. İnşallah bolca soru çözümlü, sadece soru videoları yapmayı, onların da PDF'lerinde inşallah paylaşma niyetim var. Sabrınız için teşekkür ederim.